Benim de bu hafta gitmem lazım.
Sıra bana. Mamacığım baba bir de bana çek.
Tamam, kavga etmeyin.
Baba bana çek.
Tamam, sen de çekeceğim.
Ben şey
Ay.
takım giydim ben. Valla ben
Dur, dur, dur. Bekle,
şapkalı, şapkalı, bir tane siyah vardı.
Ya. Bak ya da çekin.
Evet.
Böyle bir şey alacağım. Bir tane
Ay,
Ben diyorum bu hafta
ne yapıyoruz?
Yakışıklı.
Ne yapacağız?
Oturuyoruz.
Gelin. Allah Allah. Allah.
Ben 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 ben.
Tut tut tut. Uy. Ya ya ya.
Ne yapıyorsunuz lan siz onunla?
Oyun oynuyoruz.
Bırakın onu. Al işte. <laughs>
Baksana dilenci gibi duruyor.
Kız. Dilenci. Dilenci. Kedi geldi, kedi geldi.
Oturdu. Evet.
Korkma aşkım. Pist. Pist, pist. Pist, pist, pist. Kediye bak lan, nasıl yürüyor oradan.
Ne var? Baba beni de çek.
Çek, dur. Başladım. Otur hadi. Kediye bak lan, kafamızın üstüne geldi. Yapma, korkutma, düşecek şimdi.
Evet.
Evet Malkoçoğlu.
Bir.
Bir yakma.
Hayır.
Lan cüce. İn aşağı. Bak hele, bak bak bak.
Ya bak bak. Baba gel otur.
Tamam kızım, dur geliyorum.
Çek çek. Baba.
İn hadi aşağı.
Yürü lan.
Baba kedi geldi.
Kız oradan düşeceksin sen ha. Baba o geri geri düşmesin ha. Dikkat edin bak.
Baba baba. Atacağım biraz.
Al.
Çekil.
Gel aşağı gel lan.
Kedi çocukları görünce.
Gel koş babana koş.
Sakin ol oğlum.
Çektim.
Bizi ıslattı.
Tutsana lan.
Koş kedinin peşinden koş. Bırak yemek yemeyi. Bırçı git o kedi yakala. Git kedi yakala. La git kedi yakala. Al.
Bana da.
Al.
Bana da. Bana da.
Ela'da. Ela'da aynısını
Bırak. Kız bırak ekmeğimi.
Aa, o kadar peki.
Açtır sana mı kızım?
Ayağım lan bu.
<laughs> Suriye'den geldi kızı. Yemek vermiyorlar sana. <laughs> Ver ekmeğimi.
Ayağım.
La ekmeğimi ver.
Bu şey ayağım lan. Allah.
Al sana ekmek.
Bak bu benim ayak.
Al sana ekmek.
Oha bunlar niye kavga? Şuna bak şuna.
Al ekmeği çek.
Kavga yok.
Hı.
Karışma.
Al. Al sana ekmek.
Sana yemek vermiyorum. Sen anneni kızdın. Al.
Bir tane ne?
Bırakın oynasınlar kendilerine kediler.
Abi ayak izimi çıkardım.
Gittin ara.
Çık.
Baba. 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 Baba.
Ben bizi koparım söyleme.
He?
Dedim kendim koparım söyleme.
Babadan bir izin alsam aslında hepsini koparayım ya.
O ne lan? O ne lan? O ne lan? O ne?
Nereden böyle? Ha iyi bakalım.
Elsa el bu ne?
Lan!
Ya bırak sen video. Çek o video.
Oy bana bir tane daha Ay yeter de.
Çek yeter. Kızım sen ne istiyorsun?
Ekmek istiyorum.
Alma elinden. Temadan iste sana versin.
Para versene.
Al.
Bizi çek.
Ya bir şey olmaz.
Çekme. Çekme. İyi ya.
Al sana ekmek, al sana ekmek, al sana
Kaprisini bozma. Al
Ne yapalım?
ekmek.
al onu parçalama.
Son bile.
Ziyan olmasın. Al sana büyük
Ayşe.
Yok yok bunu ver bunu bunu.
olanı ver. Al al.
Ayşe.
Bu sana yetmez ya.
Olur.
Ayşe.
Ayşen elma işte.
Ne kamyon mu?
<laughs>
Ayşe.
Ayşen elma işte.
Kamyon kadarsın.
Ne bu?
Ayşe.
Elma işte Ayşen.
Biraz zayıflama yine
Ayşe.
Ayşen elma işte.
biraz daha
Ya çekme.
Elma işte Ayşen. Elma işte.
Baba bana da ver. Amca bana da.
Elma işte Ayşen.
Murat gitti.
Bana da.
Gitti.
Çık lan arkamdan hıyar herif.
Hıyar.
Dur ben sana vereceğim. Aç ağzını aç, öyle olmaz.
Bana da.
Söyle gel.
Şimdi ben ne diyeceğim?
Kızım al, ben sana vereceğim.
Baba bana da. Amca bana.
Amca bana da.
Oğlum yavaş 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 gel lan, düşeceğim Allah Allah.
Baba okursan da ya.
He? Oh.
Okursan.
Kafam. Kızım benim de kafam değdi vallahi. Durun şunun kafasına bak hele şu tipe. <laughs> Gördün?
Ver.
Bu da kafasını böyle <laughs> sokuyor.
Ver.
Yo var ya filmdir film.
Ekmeği al.
Anam senin.
Danalar girmiş sana.
Meraklı merak geldi evet. Bak. Al.
O bana değil.
Aç ağzını aç. Bir dakika ağzını eşeğime çekilin oradan.
Baba. Çok baktım.
Tamam koy şuraya aç ağzını.
Amca ver.
Başıma bir dakika oğlum. Aç ağzını. Aç ağzını. Ağzını aç ağzını. Kocaman aç. Aç ağzını.
Ağzını açıyor.
He.
Bana da.
Amca ver.
Bana da.
Al kız.
Amca.
Kız al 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 ağzını aç ağzını aç. Heh.
Amca bana da.
Günahtır.
Altın sabahtan.
Baba.
Dişleri de yok ki.
Var var iki tane yok.
İki tane var. iki tane ona yetecek.
Baba çocuğum. Çocuğum.
Yok yok.
Amca. Amca.
Al ye kızım. Bu da kabuk şifadır. Tamam. Ye. Ye kızım ye.
Yok yok. Yeme.
Ye ye. Ato ye. Hı. Hı. Hı.
Al ekmek ekmek.
Ye.
Ela.
Amca hadi.
Ver bana.
Oğlum ziyan etmeyin ya.
Yok onundur onun hayır günahtır.
Tamam bir dakika. Büyük babadan izin alalım.
Büyük baba kim?
Mecbur lan onun emeği var üzerinde bak.
Bakın gerek sana.
Şş, bunu alın götürün dedenize verin. Tamam mı? Dede dede. Amca bunu gönderdi. Tadına baksın, onaylasın. Olmuş mu olmamış mı? Ol <clears throat> Olmuş de amca koparacakmış de. Bak olmuşları. Tamam mı?
Dede nerede?
Cebimde.
Bak dede dede.
<laughs> Ha yukarıda yukarıda.
Ayşene.
Baba bana da.
Elma işte. Elma işte.
Tamam tamam.
Ayşene.
Tam duraklat. Buna göre.